Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan Haziran ayı çalışma sorularının Türkçe bölümünü yine hep beraber değerlendirmiş olacağız sohbet havası içerisinde. Kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Yine videolarımı beğenmeyi de arkadaşlar unutmayın. Hemen başlayalım bir numaralı soruya. Metninde demiş, numaralanmış sözcüklerin hangisi fiilimsidir demiş. Bakın zaten görüyorsunuz dört tane altı çizili kelime var ve bunları numaralamış. Peki nasıl bir bilgi vermiş bana? Fiil kök veya gövdelerine belirli bazı yapım eklerinin eklenmesiyle oluşan ve cümle içinde isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılabilen sözcüklere fiilimsi deniyor. Hemen bilgi vereyim ben size fiilimsiyle kısaca arkadaşlar. Fiilimsi almış kelimenin olumsuzu yapılabiliyor. Bunu unutmayalım. İşte yazmak, yazmamak gibi. Bir de arkadaşlar fiilimsiler fiillere gelir. Yani fi, fiilimsi ekini kapatıyorsun. Sol tarafın fiil olması gerekiyor. Bunu unutmayın. Yine arkadaşlar fiilimsi eklerinden sonra bir takım ekler gelebilir. Zaten bunu yukarıda bize söylemişti. Yapım eklerinin eklenmesiyle oluşan diyor kelimelerdir diyor. Neyse, kafanızı fazla karıştırmasın bunlar tanım. Hemen bir sahaya inelim. Şöyle açlıktan diyor ilk kelimemiz arkadaşlar. Burada şu tan, an sanki sıfat fiil gibi görünüyor değil mi? Aman dikkat edin arkadaşlar. O sıfat fiil eki değil. Ekimiz tan eki arkadaşlar. Ayrılma hal eki. Demek ki hal eki o. Zaten hal ekleri isimlere gelir arkadaşlar. Aç isim, lık isimden isim türeten yapım eki. Açlık da isim arkadaşlar. Açlık da isim. Dolayısıyla arkadaşlar bu ne olmuş oluyor? Hal eki olmuş oluyor. Ama buna dikkat edin arkadaşlar. Lık zaten en çok kullanılan yapım eklerden bir tanesi. Lık zaten en çok kullanılan yapım eklerden bir tanesi arkadaşlar. Bu isim demek ki bu kelimemiz isim. Biz fiilimsinin fiillere geldiğini biliyoruz arkadaşlar. İsimlere değil. Kımıldayacak hal kalmamış. Bakın nasıl hal? Kımıldayacak hal. Hal isim. Ne yapmış burada sıfat fiil eki? Arkadaşlar sıfat tamlaması görevinde kullanılmış. Çünkü sıfat fiil eki alan kelime e, sıfat görevindedir arkadaşlar. Genellikle niteleme sıfat oluyor. Bakın kımıldamak burada fiil olmuş oluyor. Y kaynaştırma harfi. Onu dikkate almayın. Cevap ne oluyor? iki numaralı seçenek. Hemen seslenmiş diyor burada üçte. Seslenmiş yüklem. Çünkü bir iş, yargı, sonuç bildiriyor arkadaşlar. Miş de arkadaşlar duyulan geçmiş zaman eki. Bunu sakın e, sıfat fiil ekiyle karıştırmayın. Sıfat fiil eki olsa sağ tarafında bir isim olması lazım. Ha, merhaba isim de orada bir noktalama işareti var. Bakın cümle bitmiş. Açıklama yapıyor zaten kendisinden sonra. Kip eki, duyulan geçmiş zaman eki ve arkadaşlar üçüncü tekil şahısta çekimlenmiş bir çekimli fiil. üç olmuyor. bir olmuyor. iki zaten yuvarlak için aldık. İçeyime gelelim. İçeyim yine çekimli fiil. E A istek kipi birinci tekil kişiyle çekimlenmiş bir çekimli fiil. Bu da yüklem oluyor zaten. Cevap iki numaralı arkadaşlar kelimede ecek acak sıfat fiil.
iki numaralı soruya gelelim. iki numaralı soru bilgi istiyor arkadaşlar. Öncelikle size şunu söylüyorum. Söylemek istiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu yazım kurallarından herhangi bir örneği yoktur diyor. Burada arkadaşlar yanlış cümle yok veya yanlış yazılan bir kelime yok. Ben bana üç tane ne vermiş? Bilgi vermiş. Bu üç bilginin arkadaşlar örneği burada var. Bir örnekte başka bir arkadaşlar bilgi üzerine kurulmuş. Sakın yanlış cevap vardır yoktur diye arkadaşlar bakmayın. Tamamen arkadaşlar hepsi doğru seçeneklerin sadece yukarıda verilen öncül bilgilerden biri olmayacak. Hemen bakalım. Yer, millet ve kişi isimleriyle kurulan bileşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlarmış. Arkadaşlar şunu kastediyor. Şimdi Van yer ismi ya. Yer işte yer dediği il. Van. Hemen bir isim getirelim. Van kedisi. Birleşik kelime diyoruz bunu ayrı yazılan arkadaşlar birleşik kelime. Van kedisi de küçük yazılır diyor. Bize anlatmak istediği o. Tamam, veya Amasya elması arkadaşlar. Amasya elması nasıl yazılır? Yine küçük yazılır. Fark etmiyor. Amasya pidesi desen yine küçük yazılıyor. İşte Maraş dondurması küçük arkadaşlar. Maraş dondurması da küçük yazılıyor. İşte Maraş elması desen yine küçük yazılıyor arkadaşlar. Fark etmiyor. İşte Samsun ne diyelim pidesi yine küçük. İzmir pidesi veya İzmir ayranı küçük bunlar arkadaşlar. Ama Van Gölü büyük. Bu Van Gölü'nü unutmayın. Van Gölü çok önemli. Van Gölü zaten niye büyük yazılıyor arkadaşlar? Şöyle bir ifade var. Şurada diyor ki yer adlarından ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlıyor. Onu az sonra yine açıklayacağım size. Şimdi bu hangisine uyuyor arkadaşlar? Yer isimlerinden sonra gelen. Zaten şurada var arkadaşlar. Ankara kedisi. Şimdi kedinin K'si küçük yazılacak. Şimdi bunun Ankara kedisi çok meşhur olabilir. Ya meşhur olunca büyük yazılıyor anlamına gelmiyor. Şu mantığı arkadaşlar lütfen doğru kullanmakta fayda var. Ya işte Van kedisi veya Van kedisi aynı şey. Van kedisi meşhur bir kedi. Herkes biliyor. Ya niye herkes bilince kural değişiyor mu? Böyle arkadaşlar şey düşünmeyelim, basit düşünmeyelim. Peki özel isimlerden türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar diyor. Şimdi özel, yani arkadaşlar burada bakın tamamen sana bilgi vermiş. Şimdi Ankara isim kök, özel isim. L en çok kullanılan yapım eki. Onu demek istiyor arkadaşlar. İsimden isim türemiş. Şu L yapım eki özel isme gelince ayrılmıyor arkadaşlar. Yani şunu madde olarak aklınızda tutabilirsin, madde olmadığını tutabilirsin. Mesela Konyalı de, Samsunlu de, işte İstanbullu de, Adanalı de, Mardinli de. Hiç ayrılmıyor arkadaşlar kesme işaretiyle. Fark etmiyor. Uruguaylı de, yani ne bileyim işte Rusyalı de, İranlı de, Iraklı de, Mısırlı de. Hiç ayrılmıyor arkadaşlar. L ve lık ayrılmaz. Ç da ayrılmıyor arkadaşlar. Yapım ekleridir bunlar. Özel isme gelince ayrılmaz.
Şimdi bunun örneği var mı arkadaşlar? Vardı. Ankaralı dedi. Buna da örnek çekelim. Ankaralı olmuş oluyor. Peki yer isimlerinden arkadaşlar az önce okumuştum. Yer isimlerinde ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar diyor. O da nerede arkadaşlar? Harran Ovası'nı kastediyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu coğrafi terim anlamlı kelimeler büyük harfle başlıyor. Özel isimden sonra gelince. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Özel isimden sonra gelince ne, ne ile başlıyormuş? Büyük harfle başlıyormuş. İşte Van Gölü, Zigana Geçidi, Ege Denizi, Erciyes Dağı, Fırat Nehri, Süveyş Kanalı, Dicle Irmağı, Çanakkale Boğazı, bunlar hep nasıl yazılıyor arkadaşlar? Ağrı Dağı, Aral Gölü büyük harfle başlıyor arkadaşlar. Sakın unutmayın. Ama bunlar tek başına cümle içinde özel isim, özel isim olmadan yazıldığında küçük harfle başlıyor. İşte bugün dağa çıktım, bugün ırmaktan geçtim. Bunlar hep küçük harfle ama sol tarafında bir özel isim olması gerekiyor. Ve coğrafi bir terim olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi kedi bir terim mi arkadaşlar? Değil. Dolayısıyla küçük yazacaksın. Bunu unutmayın. Harran Ovası'na bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Harran Ovası derken Harran Ovası'na ek getirdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle kısaltalım bunu. Harran Ovası'na diye ek getirdiğimiz arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılıyor. Sakın unutma. Fakat ovamız dediği zaman ayrılmıyor arkadaşlar. Çünkü iki tane ne oluyor? İyelik eki almış oluyor arkadaşlar. İki tane iyelik eki olduğu için arkadaşlar bu ek dışında işte sonunda üçüncü tekli kişi iyelik eki olan özel ismi bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmuyor arkadaşlar. Şimdi unutmayın. Yani iki tane böyle iyelik eki ard arda gelince arkadaşlar biri M, biri mız, biri birinci tekil, diğeri ne arkadaşlar? Ovam bu benim ovam. Birinci tekil iyelik eki, bu da bizim arkadaşlar. İki tane peş peşe iyelik eki ard arda geldiğinde arkadaşlar kesme işareti kullanılmıyor. Sadece arkadaşlar üçüncü teklik iyelik eki gelince ne oluyor arkadaşlar? Kesme işaretiyle ayrılıyor. Bu şekilde aklınızda kalsın. Harran Ovası'na ayrılıyor. Ovamız ayrılmıyor. Bunu unutmayın. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar A seçeneği cevap değil mi? Peki A'da yanlışlık yok. Biz yanlışlık zaten olmadığını seçeneklerde başta söyledim ben size. Peki burada Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı niye büyük yazılmış? Bu arkadaşlar hangi maddeye giriyor hatırlayın. Ee, ulusal, resmi ve dini bayramlarla e, bayram niteliği kazanmış anma ve kutlama günleri arkadaşlar. Anma ve kutlama günleri nasıl yazılıyor arkadaşlar? Büyük harfle başlıyor. İşte ulusal bayram hangisi? Cumhuriyet Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bunlar aynı zamanda resmi bayram. on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. İşte dini bayram hangisi arkadaşlar? Miraç Kandili ne arkadaşlar? Ramazan Bayramı. Ee, arkadaşlar bunlar nedir? Ee, dini bayramdır. Gerçi Miraç Kandili dini bayram olmuyor işte. Nevruz Bayramı arkadaşlar değil mi? Bunlar kutlama. Başka Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı, dini bayram ee, arkadaşlar. Nevruz Bayramı, Miraç Kandili, Anneler Günü, Öğretmenler Günü arkadaşlar, on dört Mart Tıp Bayramı, Dünya Tiyatrolar Günü. Bunlar hep nasıl yazılır arkadaşlar? Büyük harfle başlar. Geleneklerde kesme işaretiyle ayrılmış olur. Unutmayalım. Şimdi arkadaşlar gelelim diğer soruya.
üç numaralı soru ne diyor bakalım. üç numaralı soru. Bu metinde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi kullanılmıştır diyor. Okuyalım metnimizi. Yemyeşil bir sabah. Zaten üç ve dördü bu metne göre çözmemizi istiyor. Her tarafta kuşlar uçuyor. Buldukları azıcık su birikintilerinde yıkanıyorlardı. Her tarafta kuşlar uçuyor. Buldukları azıcık su birikintilerinde yıkanıyorlardı. Arkadaşlar hayvanlar da yıkanabilir. Yani burada bir kişileştirme söz sanatı yok. Güneş masmavi gökyüzünde pırıl pırıl parlıyor. Uzun geçen bir kıştan sonra var gücüyle doğayı ısıtmaya çalışıyordu. Güneş doğayı ısıtabilir, sıkıntı yok. Etrafa türlü ağaçlardan insanı mest eden bir koku yayılıyor. Yine sıkıntı yok. Ilık bir esinti adeta yüzümü gıdıklıyordu. Bakın burada insanın gıdıklama özelliği, insanın gıdıklanma özelliği ne, neye verilmiş arkadaşlar? Yani kişileştirme yapılmış. Esintiye yani rüzgara verilmiş arkadaşlar, yüklenmiş. Rüzgar kişileştirilmiş arkadaşlar. O zaman cevap ne oluyor? B oluyor. Benzetme yok arkadaşlar. Abartma zaten yoktu. Konuşturma zaten yoktu arkadaşlar. Kişileştirme söz sanatı var. İnsanın arkadaşlar gıdıklama ve gıdıklanma özelliği niye verilmiş? E, rüzgara yani ılık bir esintiye verilmiş arkadaşlar. Bakın yemyeşil birleşik yazılıyor. Pekiştirme sıfatı nasıl oluyor? Yemyeşil bir sabah pekiştirme sıfatı. Pırıl pırıl ikileme oluyor, unutmayalım. Hemen gelelim dört numaralı soruya. Metnin anlatımında aşağıdaki duyuların hangisinde hangisinden yararlanılmamıştır diyor. Basit bir soru arkadaşlar. Bakalım. Şimdi güneşi görüyor değil mi bu? Gördüklerini söylüyor. Görme var demek ki. Şurada esinti diyor. Yüzüne vuruyormuş. O zaman dokunma var arkadaşlar. Veya sıcaklığı hissediyormuşlar. Yine dokunma. Bir de ne vardı arkadaşlar? Şurada mest eden bir koku diyor. Ağaçların arkadaşlar kokusu. O zaman koklama hangisi yok? Tatma yok arkadaşlar. Duyu organı olarak geçelim. Bu da basit bir soruydu. beş numaralı soruya gelelim. beş numaralı soru. Numaralanmış cümlelerde ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez diyor. Bakalım. A birinci cümlede betimlemeye başvurulmuş. İkinci cümlede genelleme yapılmış. C üçüncü cümlede karşılaştırma yeri verilmiş. D dördüncü cümlede koşul sonuç ilgisi kurulmuştur diyor. Söylenemez diyor. Yanlış okumayalım soruyu. bir. Ağaçlarla kaplı dağları, buz gibi suları olan Akşehir'in şirin bir köyünde İbrahim adında bir çocuk var, yaşıyordu. Evet, Nasrettin Hoca'nın diyarında yaşıyormuş arkadaşlar. Betimleme. Var mı arkadaşlar? Şöyle, ben betimleme olduğunu nereden anlardım? Hatırlayın, eğer bir e, paragrafta veya bir cümlede diyelim betimleme varsa arkadaşlar, orada sıfatlara bolca yer verilmiş oluyor. Hatırlayın, daha önceki videolarda sıkça söyledim. Sıfatlar varsa betimleme anlatım biçimi yapılmış demektir. Peki burada hangi arkadaşlar e, sıfatlar var. Şöyle nasıl su? Buz gibi su arkadaşlar. Niteleme sıfatı. Nasıl köy? Şirin köy. Niteleme sıfatı. Zaten bu anlatılan yer senin zihninde canlanıyorsa İbrahim arkadaşlar ve Akşehir'in Şirin köyü burada betimleme yapıldığını gösteriyor. Uzun bir cümle betimlemede uzun cümlelere yer verilir. Ama temel sizin kaynağınız arkadaşlar bilginiz e, sıfatlardan yararlanılıyor. Bunu sakın unutmayın. İkinci cümlede genelleme yapılmıştır. İbrahim de her çocuk gibi oyun oynamayı seviyordu. Arkadaşlar hem karşılaştırma var hem genelleme var. O da her çocuk gibi oyun oynamayı seviyormuş. Çocukların oyun oynadığını ne yapıyor? Genellemiş oluyor. Genel olarak çocuklar oyun oynar demek istiyor. üç. Fakat onun oynamayı tercih ettiği oyunlar arkadaşlarınkinden çok farklıydı. Bakın karşılaştırmış. İbrahim'le arkadaşlarının oynadığı oyunları ne yapmış? Karşılaştırmış arkadaşlar. O da var. Peki D bakalım dördüncü cümlede koşul sonuç ilgisi kurulmuştur diyor. Nedir koşul ekimi? S S A şart ekimiz aynı zamanda diğer adı. Arkadaşları kangal dikenlerini ipe bağlayarak arabacılık oynarken İbrahim çamurla oynardı. İbrahim'in çamurla oynamasının koşulu var mı arkadaşlar? Bir şartı yok arkadaşlar. O zaman koşul sonuç yok. Ne var peki burada? Arkadaşları kangal dikenlerini ipe bağlayarak arabacılık oynarken İbrahim çamurla oynadı derken belki karşılaştırma yapıyor olabilir arkadaşlar. İbrahim'le arkadaşlarının oynadığı oyunu ne yapmış? Karşılaştırmış arkadaşlar. Böylelikle ne yaptık? Nevşehir ilinin hazırlamış olduğu Türkçe sorularını hep beraber çözmüş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum.